Evet arkadaşlar, az önce headshot yaptım.
Hiç harfli Arda oldu artık.
Yeah. Evet. Allah.
Ben inak değilim böyle.
Tam üstüne getirsene Arda.
Yes, headshot. Evet, headshot. Evet. Of ya. Ben şu koyunu vurayım. Headshot.
Oğlum benim evde aldı.
Her yer delik deşik olmuş.
Koyunlar yiyor. Headshot. Oo, headshot öldü.
Ben evimin yakasına
Şu tavuğu vuracağım.
O tavuk mu?
şey yapıyorum.
Hı.
Çiçek gibi duruyor. Uzaktasın ya.
Headshot.
Oğlum benim koyduğum bloklar yok oluyor. Kanki.
Headshot. Headshot. Öldü. Evimizin orada uzak durun.
Siz hiç uyumadınız ama sabah oldu.
Hop. Hop.
Berkay'ın evinin orada bak. Çok bayrağı yapıyor Berkay.
Bir yakına gelin oğlum ya. Gıcık gidiyormuş koyunlara da.
Hep uzakta duruyorlar ve her tarafı yiyorlar.
Şunları bir vur. Headshot.
Aa, Berkay bayrak yaptı.
Hem de Türk.
Ben İngiliz'im, saldırı yapıyorum.
Ya Arda niye yapıyorsun? Bu senin de senin de ülkenin bayrağı. Koyunlar oluyor.
Kapı. Arkadaşlar burada ben